Hanım, bizim kızın görüştüğü falan birileri var mı, bir ilişkisi
Yok, görüştüğü kimse yok. Zaten olsa haberim olur benim. Her şeyi anlatır bana.
Ne bileyim hani bana söylemeye çekiniyordur falan da senin haberin var mı?
Tabii yani annesinden öte ben arkadaş gibiyim çocuğumla yani. Bana anlatmayacaktı, kime anlatacak? Benim haberim mutlaka olurdu biri olsa. Benden hiçbir şeyini saklamaz o. Ben zaten bir haberim olsa sana bana
Gel kızım. Geç. Biz geldik hanım.
Hoş geldin bey. Kızım sen erken dönmüşsün, baban da mı döndü?
Hanım var mı bizim kızın görüştüğü falan birileri, belki benden çekiniyor?
Yok. Olsa zaten bana söyle, biz arkadaş gibi değil miyiz senle kızım? Her şeyini anlatır bana. Ne oldu? Biriyle mi gördün? Ne oldu?
Genel evden aldım geldim. 4 aydır part time çalışıyormuş.
Hiç de öyle bir şey yok, tamam mı? Biz arkadaşlarla buluştuk masa tenisi oynamak için sadece.
Oynuyordunuz, pimpon topu ağzıma girince dediniz ki fırsat bu fırsat. Neden hardcore yapmıyoruz? Bu mu? Bunu mu yiyoruz senaryo olarak?
Aşk olsun kızım sana. Hani arkadaş gibiydik. Niye beni çağırmadın? <laughs> Oha pardon.